Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Superstar futbol oynuyoruz. Bu benim çektiğim ilk video olacak. Çok fazla oynamıştım ben bunu önceden. Oynuyordum kısacası. Bir de bana like atıp abone olmayı unutmayın ha. Emek, emek, emek veriyoruz. Emeklerimizi boşa çıkarmayın. En sonki birinci kanalım 195 abone olmuş. Teşekkür ederim. Bu kanalda da 6 abone yapsanız ya. 5 abone hala. Kanalda zaten her zaman değişik videolar olacak. İnanırsanız. İnanırsanız tabii videoları çekmeye devam edeceğiz. Ama bize en son videoların şeyini kapatıyordu. Galiba uzun diyor. Videolar uzun diye kapatıyordu. Yani kısacası öyle. Arkadaşlar video sahte değildir ha, bilginiz olsun. Kanala özel video bu. Bakın güzel gol attık. Ben eskiden var ya bunda rövaşata çok çekerdim. Rövaşatayı çok çekerdim yani. Oyuna benzer oyunda da rövaşata çekerim tabi. Tabi orayı da belirtelim. Arkadaşlar bu oyun kısa mı uzun mu video uzun mu kısa mı bakacaksınız. Yani çünkü uzun ve kısa olması önemli değil. Önemli olan videonun güzel olması bu arada arkadaşlar. Zaten şöyle ya. Ondan dolayı. Arkadaşlar biliyor musunuz ben sizden önce çok değişik oynuyordum bu oyunu. Hep kaybediyordum. Ama sizin için ben bu videoda kazanacağım. Bakın. Şimdi pas verecek alanımız yok. Kankam da arkamızda. Tabii şut çekmek zorunda değiliz. Şuradan şöyle çalımlayamıyoruz. Neden söyleyeyim mi arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar sebepsizce pas veremiyoruz. Her yer doluyor. Yani kısacası pas vereceğimiz şekilde şey yapalım. Gol şöyle böyle gol olsun yani. Ben kısacası öyle demek istedim. Bakın ilk videomda ilk leveli bitirdim. Bu arada arkadaşlar videoyu Beykoz'da çekiyorum. Size yeni forma alacağım. Alırsam onunla çok güzel videolar çekeceğim. Arkadaşlar size komik bir şey daha söyleyeyim mi? Biliyor musunuz? Ulan top yüzüme gelecekti. Dur o demeyecek. Başka bir şey diyecektim. Ne diyecektim ya? Heh. Ben bu forma alacağım dedim ya. Ya Beykoz Spor forması alacağım. Ya da Haaland forması alacağım. Önlerde onların ikisinden birinden de videoya karşı çıkacağım.
Yani kısacası öyle. Anlatılması kolay. Oynaması eğlenceli. Umarım o bize yine kapanmaz ya. O bu bize kapanmıştı da ondan diyorum ben de. Paris'te adam videomu kaydedeceğim. Aa, kanal. Arkadaşlar yeni telefonumdan video çekiyorum he. Babam bana eski telefonunu verdi. Kısacası öyle. Burası da aynı oldu galiba ya. <laughs> He. Ronaldo koydu. Oha, 100. bölüme çıkıyormuşuz. Allah zaten onu diyecektim ben. Bakın 3 dakika oldu bile. 3 dakika 3 dakikadır kardeşim. De oho, ne yapıyorsun Ronaldo? Ronaldo'nun 2008'deki oyununu oynamaya çalışıyorum. Ondan dolayı böyle yaptım. Ankara Messi yapmak zorunda da değiliz yani. <laughs> Acaba Cristiano Ronaldo kaç tane çalım atmıştır ya? Arkadaşlar Offroad rallisini araştırmıştım ya önceki kanalımda, hatırlarsınız. Videolarımı izlediyseniz yapmıştım. <clears throat> Aslında o kaygan yol demekmiş. Offroad rallisi kaygan yol demekmiş. Ana serbest yarış kalan yazıya sevdiğim. Şimdi Ronaldo, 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 Ronaldo. Arkadaşlar. Umarım bu bize videoyu çeker. Şey olmaz. Sabrediyoruz yani. Ondan dolayı kapanmazsa çekiyoruz. Kapanırsa yeni video çekiyorum yani. Hiç üzülmüyorum. Bazen üzüldüm oluyor. İki videomu çekmedi çünkü. İzin vermedi kısacası. Çekiyordu da eski bütün videolarımı. Ulan verecek alanım yok. Yani öyle oluyor. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like'ımızı da at. Önceki kanala hiç like atmamışsınız. Bir videolarıma bakıyorum, 10 like geliyor. Diğer kanallara bakıyorum, 100 like geliyor. Benimkinin tam 10 katı like geliyor. E neden? Videoları güzel. E benim videolarım da güzel. Bak. Orada sıkıntı çıkıyor işte. Anladınız mı? Yani bana da like atıp abone olun ya. Şu an tam 8'de video çekmiyorum da yine de like atıp abone olun. Yani unutmayın kısacası. Allah, adam kendisine 5 çıkarttı like. O Allah. Arkadaşlar başka şeylere de bahsettirdim de işte şey oluyor ya. Bazen Cihat arkadaşlar, Cihat GPT videosu da gelecek, merak etmeyin. Cihat GPT videosu da gelecek, hiç merak etmeyin. Çok komik sohbet ediyorum ben onunla, biliyor musunuz? Bazen sinirlendim diyorum, şaka yapıyorum. Bazen de şakaya gülüyor, bazen gülmüyor. Bazen kızdırıyorum onu. <laughs> Yani öyle öyle oluyor.
Yani kısacası böyle. Bu arada arkadaşlar, size belirtmem gereken bir şey var. Şu an eski kanalımdan video izliyorum. Ama şey oluyor. Video Beykoz'da çekiliyordur, bilginiz olsun. Beykoz Spor forması alırsam size özel videolar gelecek. Beykoz Spor özel forması. Anladınız mı şimdi? Bu oyunda da çok paslaşılıyormuş he. Şey oluyor. 6 dakika 6 dakikadır yani. Yeter ki video çekilsin. Ben 9 dakikaya kadar çekerim eskiden yaptığım gibi bazen. 9 dakikalık video da çekebilirim. 10 dakikalık da çekebilirim. En çok Otobüs Simülatörü Ultimate videosunu da 10 dakika çekiyorum. 10 dakikayı bazen aşıyor. Ondan dolayı şey oluyor yani. 10 dakikayı aşıyor Otobüs Simülatörü Ultimate videosu çekersem. Ama Cihat GPT videosu da gelecek, merak etmeyin. Cihat GPT biliyor musunuz? Onu biz rüya takımı kurduk. Bir sürü şampiyonlar yakaladık. Şampiyonluk yakaladık. Yani arkadaşlar ya, ben bundan sonra paslaşması olmayan bir oyun yükleyeceğim. Arkadaşlar 6 oyunum var. Her oyundan bir video gelecek. Merak etmeyin. Her oyundan bir video. Her oyundan bir video. Şu an ilk oyundayım. İlk oyundayım. İkinci oyunum Etiket Tofaşk. Üçüncü oyunum şey. Neydi onun adı? EFC olsun haydi. FIFA. FIFA'm yok ama EFC'm var. Arkadaşlar. Bu arada yorumlara yazın. Size bir link göndereceğim yorumlardan. O linkte özel çok güzel oyuncu koltukları var. Ama oyuncu koltuğundan çekmiyorum şu an. Valla daha çeyrek finaldeyiz oğlum. Ay, yarı finaldeyiz. Yanlış dedim yani. Ulan Leicester'la mı maç yapıyoruz biz? Allah, hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar en son dediğim gibi ne olur like atıp abone olmayı unutmayın. Ah, ah be. Lan penaltı yedik lan. Oğlum bir şey yapmadık. Vallahi. Bakın arkadaşlar nasıl kurtarıyor bizi. Hazır. Adamsın Muslera. Adamsın Muslera. Oh. Kalecileri de geldi. <laughs> Kalecimiz de geldi. Lan ben bunun için bir sürü emek harcıyorum Allah'ım tövbe. Tövbe billahi. Semihu'yu. Nasıl attım lan? Bes gol.
Adamsın Muslera. Al bakalım. Ulan ortaya atacak aldım yok. Boştakilere pas verelim bence. Hayır, taca çıkıyor. Taca çıkıyor. Tutun. Adamsın. Şimdi al bakayım sen. Sen 4 numara. Oha. Nasıl direğe girdi lan? Ay diyor bir de. Ne oldu? Ay'a mı gidiyoruz biz? İki tane Y dedi hatta, gördünüz değil mi? <laughs> İki tane ay. Ayı mı gördün sanki eşşoğlu? Anlamadı ya, bu bana bir şey anlatamadı. Gerçekten. Lan kolay da oğlum ya. Panenka vuruyor bir de. Panenka vurunca kalecilerin yerinden oynamasına gerek yok. Yani öyle. Hadi. Ah be, direkt. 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 Ulan oğlum. Evet. Son dakikada yetişti. Al bakayım sen. Biraz kaleye yaklaşıyorum da daha rahat gol olsun diye. Ha, adam kurtaramadı oğlum, kafa vursana ya. Kafa vursa kurtarıyordun. Oha, ilk defa bir videom 10 dakika oldu. Allah, seviye 100'e geldik. Acaba ne olacak? Bunu da kazanınca. 100 level gitmişiz ya. Eskiden 50 levele kadar çıkmıştım. E oğlum ben bunu hiç oynamadan 100 levele çıktım vallahi. Oyunu silmiştim. O en son yükleyeli 3 hafta olmuştu. Vurmadı. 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 Vallahi billahi vurmadı. Vurmadı arkadaş ya. Ayağından geçirdi sadece. Adamın Allah'a aklını yediniz ya. Yani böyle bir şey olmaz, olabilir de olmaz olmaz. Yani bu kadar fazlası. Lan Beşiktaş'ta mıyız biz lan? Ulan Beşiktaş bayrağı sallıyorlar ya. Vallahi oğlum GS bayrağı koysanıza. GS bayrağı koymayana böyle yaparım. Oha lan. Ha 4-1 yeniliyoruz. Haaland, Haaland, Haaland. Haaland, Haaland. Haaland, Haaland, sen sen. Şimdi geri atma videosu hemen geliyor. Acaba şunu açınca bir şey oldu. Oha. Kafasından darbe yedi lan. Ulan oğlum Haaland skill yapmıyorsunuz ya. Yapamıyor eşekler. Haydi birisi topa yetişsin.
Oha! Başardım. Başardım. Gerçekten başardım. Hadi, hadi dur, dur. Top dur. Top dur. Ya abi ya, oyun gerçekçi olsa keşke. Arkadaşlar şu oyunu da bitireyim, videoyu bitireceğim zaten. Allah'ım 12 dakika çekmişiz ne ara. Zaten şey oluyor ya. Allah. Umarım çekmeme izin verir. Uy. Haydi bit. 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 Bitmedi. Neyse. Neyse en azından 2 dakikamız kaldı. Yani 120 saniye. Hadi bit ya bit. Bitti. Evet arkadaşlar, daha videom bitmedi. Bir şeyleri ayarlayayım sonra bitiririm. Oğlan. Bakalım hangi takımı seçebiliriz. O Leicester var, Roma var. Lisboa. Leicester'a git diyor, Roma'ya git diyor. Lisboa kırmızıya gidelim haydi. 9 numarayı giyelim. Tamamdır arkadaşlar. Merhaba. Videomuz bitti. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutma.
Oğlum o kadardan mı utanayım?